Anne. Anne.
Efendim anneciğim, ne yapıyorsun?
Anne.
A, Barbie'lerinle ve Deniz kızınla ve Aryoş'la mı oynuyorsun?
Terse mi oldu?
He?
Bu benim deniz kızının aldı terse. Bir de kargocanam.
Ya bir şey diyeceğim, orada çorap atmışsın. Ayakkabılarını ters giymişsin sen, şaşkın mısın nesin?
Hayır.
Bir şey diyeceğim.
He.
Şimdi ya bu Aryoş'la oynayalım ya da tekneci Barbie kızlarla oynayalım, deniz kız.
Bunlarla oynayalım. Bunlar, bunlarla, bunlarla.
Hangisiyle oynayacağız önce? Önce biriyle oynayalım, sonra biriyle.
Bunlarla, bunlar.
Ama sen neden evinde değilsin de buradasın? Bahçende neden oynamıyorsun ki?
Burada oynayacağız ki.
Bugün burada mı oynayacağız? Her yerde Niloya orada, çorapları oraya atmışsın, balonlar arkanda, tekneci kızlar burada. Gene her yeri dağıtmışsın Minel ya.
Oynayalım o zaman anne.
Tamam oynayalım ama nasıl oynayacağız? Bence önce bu bebeğe bakalım.
Hı?
Bunu besleyelim. Karnını doyuralım. Aa, o da tuvaleti mi onun?
Evet, o da söyledi.
Aa, kaka mı yapıyor oraya? Çişini de mi yapıyor?
Yok.
Ay açma açma. Şimdi ayıp ayıp ayıp, öyle olmaz.
Ama çişi var orada.
Ay, çişi mi var?
Evet.
Aa, tamam o zaman dur dur ben kamerayı kapatayım da kimse görmesin. Al gizlice aç altını, öyle yapsın çişini, öyle olmaz kimse görmeden. Şunu şöyle yapayım. Ay siz tekneci kızlara bakın, bu bebeğin çişi gelmiş. Ay bebek çiş. Neden ağlıyor Minelo?
Neden öyle?
Ay emziği ağzından çıkmış onun, onun için ağlıyor anneciğim.
Ters çakmışız değil mi?
Ters mi takmışız?
Evet.
Aa evet, onun için ağlıyor. Şimdi hadi çişini yaptıysa dur ıslak mendil vereyim sana hemen şurada. Altını falan onun bir temizle, al bakalım ıslak mendili. Altını falan temizle de bezini bağ koy.
Evet.
Kapat artık, kapat, ayıp. Hı, altını değiş, tamam tamam hadi çıt çıtını tak onun da. Ve klozetini assana buraya.
Şaşırdım.
Ay buraya bebek kaka yapıyor, çiş yapıyor.
Vermedi de.
Heh, kimse görmedi, tamam. Ha, şimdi bakalım bebek gülüyor galiba altını yaptık diye.
<laughs>
Evet, gülmeye başladı. Biz onun altını çişini yaptırdık diye gülüyor. Biliyor musunuz biz Aryoş'u çişe alıştırıyoruz. Ya emziği neden çıkartıyorsun? Bak ağlıyor işte. Tak emzini tak ama yavaş tak anneciğim, canını acıtırsın. Koş oradan benim bir çoraplarımı al, atmışsın oraya çoraplarımı.
Geliyor bak şimdi.
Evet, hadi şimdi bunu uyutalım biz. Uyku saati geldi bunu.
Şimdi bunu ben kucağımda oynayacağım.
Oo, bacaklarını düzelt ama bacakları acır.
Öyle mi?
Evet, ver bana ben düzelteyim anneciğim.
Bir de arayacağız değil mi?
Ağlama bebeğim, ağlama. Şimdi seni uyutacak Minel ya. Ağlama. Dur bakalım. Oo, al küçük kızım. Bunu uyut, uyut bunu.
Ee, uyu bakayım.
Ya gülmenin sırası değil.
<laughs>
Hadi uyumalısın. Ay uyumak istemiyor diye galiba ağlıyor Minel.
Bakayım var mı?
Bas bakayım, ağlıyor mu? Uyumak istemiyor bu Minel. Ben anladım bunu. Ne diyor biliyor musun?
Anladım.
Beni tekneci kızlarla oynattır diyor.
Bu mu?
Evet.
Çekme şuraya var bile.
Evet, bence deniz kızı Barbie'siyle de oynamak istiyor bu arkadaşlar.
Anne. Ben bunlarla oynamak istiyorum.
Efendim anneciğim. Hı.
Ondan sonra ağlıyor.
Bence ne yapalım biliyor musun? Biraz sonra küveti dolduralım. Deniz kızlarıyla beraber bu bebeği de...
Ama ne iki değişmiyor.
He?
Ne iki?
Evet, rengi değişmiyormuş arkadaşlar. Bu arada deniz kızımızın bunun için çok üzüldük biz.
Yanlış aldık değil mi?
Evet. Minel dedi ki hani bunun rengi değişiyor dedi ama değişmiyormuş rengi suyun içine girince. Minel birazcık üzgün değil mi?
Evet, biraz ne iki değişmiyor. Bunlara ne iki düşüyormuş.
Rengi değişseydi iyi olurdu aslında değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bebeği o zaman ne yapalım biz? Bebeği uyutalım. Şuradan sen bir tane yastık getir arkadan. O yastığı ayaklarına koy. Ondan sonra bebeği uyut. Biz küveti dolduralım. Tekneci Barbie'cisi e, kızlarla ve deniz kızıyla beraber keyif yapalım orada Mihraş uyuyorken. Koş yastık getir de uyutalım onu.
Oy.
<gasps> Emziği çıktı.
Aa. Şimdi ağlayacak.
Ağlayacak şimdi bakalım.
Aa.
Ağlama ağlama güzel bebeğim ağlama. Ver emziğini, ver ağzına, hadi ağlıyor, koş. Koş koş. Gözüne sokuyorsun, ne yapıyorsun Minel?
Ağlamıyor.
Oo. Ah ah benim güzel bebeğim. Ha, bak emziğini verdik diye gülüyor. Hadi yastık getir gel de şunu bir sallayalım. Hadi anneciğim.
Sabahtan tamam.
Şaşkın mısın sen ya? Ayakkabıları da ters giymişsin. Ters ters yürüyorsun. Bakayım. Aa, doğru giymişsin. Ben ters giymişsin görmüşüm. Otur bakalım hadi şunu bir salla. Uzat ayaklarını.
Benim beğenemiyorum. Yine aldım bunları.
Ayakkabılarını mı?
Evet.
Ha, çok beğendim. Yavaş salla yavaş.
Aslında ben Barbie'ye ev alacaktım.
Ama tekneli Barbie istediğin için tekneli Barbie aldık ya.
Evet, Şevval bana Barbie'ye ev alacak.
Şevval kim?
Para.
Ha, Şevval alan mı alacak?
Evet.
O zaman halacığım seni çok seviyorum ve bana tekneli Barbie aldı. Ay, Barbie rüya evine aldı. Hadi uyudun mu bebişin?
Oldu.
Hani bakayım.
Bak.
Hayır uyumamış, gözleri açık arkadaşlar, görüyorsunuz mu?
Ee, e, e. Bunları
Bebek düştü Minel. Birazcık dikkat etsene. Bebeği düşürdün. Tamam uyuduysa hadi kaldır onu şöyle şu koltuğun üstüne yatır da biz de gidelim küveti dolduralım. Uyudu mu? Ha, ha. Ay bence getir eve koyalım onu, evin içine, evin içine. Gel küçük bebek, gel gel gel. Sen burada evde uyu bakalım gel. Ay burada da diğer emziği var. Ay dur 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 dur. Şu yatağını açalım buraya. Hı. Burada evinde uyu sen şimdi, tamam mı? Hadi iyi geceler bebek. Biz şimdi ay üstünü de örtmedik bunun, kız üşür mü şimdi acaba bu ya? Bakalım şurada Maşa'nın kıyafetiyle örtelim bari de ayakları üşümesin. İyi geceler bebek. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bu ev böyle bırakıyoruz oyuncakları. Çünkü bebek uyurken ne yapacağız biliyor musunuz? Havuz keyfi, küvetin içini dolduracağız. Ve Minel tekneci kızlarla, e, deniz kızıyla küvetin içinde oyun oynayacak.
Ama bunları önce yıkayacağım.
Hoşçakalın. Hı?
Bunları yıkayacağım önce.
Önce onları mı yıkayacağım?
Evet, çekmeyi.
Onlar rüzgarlar içinde.
Çekme sığmaz.
Sığar sığar. Hadi hoşça kalın de arkadaşlara.
Hoşça kalın.
Kanalımıza.
Merhaba değil mi?
He?
Gel.
Hı hı. Kanalımıza ne olsunlar?
Kanalımıza abone olmayı, videoları unutmayın. Hoşça kalın.